Nur'la alışverişteyiz.
Evet.
Ne alacağız bebeğim?
Domates.
Gel bakalım. Süt mü alacağız?
Evet. Bir de domates.
Domates. Tamam. Açılıyor mu orası? Açmayalım ama.
Açılıyor.
Hadi gel bakalım sütler nerede? Gel bir süte bakalım.
Hadi.
Hadi yürü bakalım.
Nerede?
Bakalım sütler nerede? Gel bakalım.
Anne, gördüğün anda oraya bakacağız. Hemen oraya koşacağız. Tamam.
Tamam. Bakacağız, oraya koşacağız. Nerede acaba sütler?
Evet. Ben şuradan bir geçelim.
Geç bakalım.
Benim yaptığım gibi ya. Şöyle.
Şuradan şey bisküvit alalım.
Süt, süt.
Evet.
Sütü.
Aa süt. Dur oradan değil, oradan değil. Oradan değil, şuradan al. Al bakalım bir tane.
Ben sen al.
Çork alsaydık. Ülker mi alalım? İyi hadi geç bakalım.
Hadi. Hadi sıra. Bura.
Bisküvi de aldık.
Sıra neydi?
Neydi?
Sıra sıra
Biz ne yapacağız peki evde?
sıra sıra süt götürmek için kakaolu süt alacağım.
Heh. Kakaolu süt alacağız. Tamam.
Kaç tane alıyor? Bir,
İstediğin kadar al. Say bakalım.
iki
Evet.
ve dört.
Çok güzel.
Sıra bu.
Bisküvili pasta yapmak için başka ne ihtiyacımız var? Bir de sanırım puding almamız lazım.
Evet, bu.
Hadi yürü bakalım. Nerede pudingler?
Anne beni takip et.
Seni takip ediyorum.
Buradan.
Hadi bakalım.
Buradan geçiyorsun.
Bul bakalım bana pudingleri.
Bu. Sanırım şu. Bu.
Puding.
Bu değil.
O puding değil.
Ne?
Gel bakalım nerede? Al arabanı.
Anne ben.
Sür bakalım.
Anne, bu, bu dışarıdasın.
Efendim. Burada da yok. Yürü bakalım.
Ama başa geldik.
En başa gelmedik. Şu köşeden dön. Sağa dön bakalım.
Ne? Burada yapmayı yap.
Nerede ki burada? Mayonez, ketçap var. Pudingler nerede? Orada değil.
Anne, anne buraya gelsene.
Böyle gel. Evet.
Bundan alalım mı cüzdan için?
Al bakalım.
Bura, bu çok az. Şu Çok dolu. İki tane aldım.
Tamam al bakalım.
Şöyle aldım.
Tamam al.
Ondan bir ve iki ve
O, o dört oldu sanki, çok olmadı mı?
yok. Az gösterdiğim gibi.
Az gösterdiğin gibi. Tamam gel şu pudingleri şu tarafa bakalım. Yürü bakalım.
Şu.
Gel bakalım şöyle. Nerede olabilir bu pudingler?
Şimdi şuradan geçiyoruz.
Şurada olabilir mi? Şuradan geçiyoruz.
Anne sen şu taraftan bu taraf.
Sen bu taraftan, ben bu taraftan ama bu tarafta yok.
Anne.
Ee, gel şu ileri bakalım bir de.
Hadi anne bu tarafa bakıyoruz. Anne bu tarafa bak.
Tamam, o tarafa bakalım.
Aha puding.
O Nesquik.
Ha nasıl?
Puding o değil.
Ama.
Yürü bakalım.
Buldum.
O da değil. Gel bakalım. Şu tarafa gidelim. Yürü bakalım.
Buradan geçiyoruz.
Şöyle gel.
Anne beni takip et. Benim durduğum yerde dur tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Yürü bakalım. Şu tarafa bakalım pudinglere.
Olur.
Aa, bulduk. Bak şuradalar. Koş.
Burada mı?
Evet.
Şunlar mı?
Gel bakalım. Kimin pudingini alalım?
Hangisi puding? Bu mu?
İşte bu. Evet. Hangisinden alalım? O bitter çikolatalı.
Evet.
Normal kakaolu. Bundan alalım mı?
Ee, ben şundan alacağım.
Al bakalım. Hangisinden? Tamam ondan al.
İkisinden de alacağım.
Bundan al.
İkisinden de alacağım.
İkisi o çok kakaolu olur. Onu yiyemezsin. Bir tane ondan yeter. Tamam mı? Süt aldık. Puding aldık.
Evet.
Şimdi çikolatalı pasta yapmaya hazır mıyız?
Ama da pide yapmak için daha bir sürü şey almamız gerek.
Ne? Ne alacağız başka? Bisküvili pasta bu kadar.
Burada anne benim takip et öyle.
Tamam, seni takip ediyorum.
Aa, puding için bir de şunu kullanmamız gerek sanırım.
Onun neresinde kullanacağız?
Ya da kullanmayacağım.
Tamam, kullanmıyorum.
Bence bisküvili pasta için yeter onlar. Puding var. Süt var. Petibör var. Aa, burada da puding varmış.
Hadi ondan da bir kere alalım.
Ama bu bakmayın, bu güzel değil. Boş ver. Bizim aldığımız daha güzel.
Hı.
Tamam mı? Alacağımız başka bir şey kaldı mı?
Hayır.
Hadi kasaya gidelim o zaman artık.
Bu kasaya.
Evet. Hadi yürü bakalım.
Bana hangi kasadadır sence? Puding için neler?
Bakalım sıraya.
Anne, puding için şey, anne, biz puding yapacağız. O yüzden bunları aldık.
Hadi sıraya geç bakalım. Nereden geçeceğiz? Tamam, bitti mi alışverişin? Parasını kim ödedi? Tamam mı? Kaç para tutmuş? Bak bakalım.
on beş sıfır on yedi.
Aa, gerçekten çok tutmuş. Hadi bakalım gidelim şimdi.